10. Egzersiz Aslan Nefesi. Bu egzersiz için dizlerini büküp topuklarının üzerine otur. Dizlerin arası kapalı ya da açık olabilir.
Tamam.
Ellerin dizlerinin üzerinde ve parmaklarının arası aslan pençesi gibi olabildiğince açık olsun. Biraz daha dizlerine getir, öne getir. Heh. Burnundan rahat bir nefes al.
Tamam.
Nefesi verirken hafifçe öne eğilip dilini dışarı çıkar ve bakışlarını yukarı kaldırarak ha diye ses çıkar.
Tamam. Ha.
Ha. Dilini dışarı çıkarmayı unutma.
Tamam. Ha.
Ha. Evet, bunu 4-5 kez yapabilirsin.
Ha.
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 Ha. Tekrar.
Ha. Ha.
Teşekkür ederim.